Öncelikle hastanın güç kaybının olması gerekiyor. Yani o siniri etkileyen kasta ciddi bir zafiyetin olması gerekiyor. Bu tür durumlarda gerçekten acil olarak müdahale edip o fıtığın bastığı siniri baskı altından kurtarmak gerekiyor. Biz de bunu genellikle mikrocerrahi yani mikroskop altında küçük kesilerle yapmaktayız. Bel fıtığı ameliyatlarında ikinci endikasyonumuz nedir? İkinci endikasyonumuz hastanın kontrol edilemeyen bir ağrısı varsa, her türlü şeyi denediniz, her şeyi yaptınız. Transforaminal steroid enjeksiyonu dediğimiz ameliyathanede skopi altında, görüntüleme altında steroid kortizon enjeksiyonu yaptınız bel fıtığına. Ama buna rağmen hastanın ağrıları geçmedi. İşte o zaman bel fıtığına ameliyat diyoruz. Her gördüğümüz bel fıtığını yatırıp, açıp temizlemek gibi bir gayretimiz, amacımız yok. Sadece bu iki endikasyon gerçek bel fıtığı endikasyonlarıdır, ameliyatı endikasyonlarıdır.